Hiç merak ettiniz mi? Bir yüzücü bazen en büyük hız artışını havuzda değil de ağırlık odasında yerde plank yaparken veya bir kutuya zıplarken mi elde edebilir?
Merhaba ParlaPodcast dinleyicileri. Bugün sizinle yüzmenin görünmeyen ama etkisi çok hissedilen tarafını konuşacağız. Kara antrenmanı. Yani suyun dışında yapılan kuvvet, mobilite, koordinasyon, denge ve patlayıcılık çalışmaları. Yüzmede kara antrenmanı şart mı? Ağırlık kaldırmak yüzmeyi bozar mı? Esneklik mi önemli, kuvvet mi? Koordinasyon ve motor kontrolü bu işin neresinde? Gibi soruların hepsine konuşma dilinde anlaşılır ama bilimsel temeli sağlam bir şekilde cevap arayacağız. Önce kısa bir tarih turu yapalım. Çünkü bu konu aslında yüzmede çok da eski değil. Yıllar önce özellikle 20. yüzyılın ortalarına kadar birçok yerde şöyle bir yanlış vardı. Ağırlık çalışan yüzücü sertleşir, esnekliği gider, suyu hissetmez, yavaşlar. Hani şu muscle bond denilen şey, sanki kas yapan yüzücü kitleniyormuş gibi bir korku. O yüzden antrenmanların büyük bölümü sadece havuzda geçerdi. Karada yapılan şeyler daha çok biraz esneme, biraz koşu, biraz genel kondisyon gibi düşünülürdü. Ama bazı antrenörler bu tabuyu erken dönemde kırmaya başladı. Mesela 1920'lerde Yale Üniversitesi'nden Robert Kipton yüzücülerine yüzme dışında da kara egzersizleri yaptıran öncülerden biriydi. O döneme göre oldukça cesur bir yaklaşımdı bu. Sonra 1950'lere geliyoruz. Modern yüzme antrenmanının önemli isimlerinden James Dodge Constman, kara antrenmanını daha bilimsel yaklaşım sağlayan kişilerden biri oldu. Hatta 1954'lerde Carlton'da düzenlenen bir sempozyumda ağırlık yüzücüyü yavaşlatır fikrinin ciddi şekilde sorgulanmasına ve kırılmasına öncülük eden bir dönüm noktası oluştu. 1956 Melbourne Olimpiyatlarının civarında Avustralyalı yüzücülerin yeni antrenman yöntemleriyle kara çalışmalarının antrenmana dahil edilmesi modeliyle dikkat çeken başarıları da dünyada bu konuyla ilgili büyük bir ilgi topladı. Yani şunu gördüler. Demek ki doğru yapılınca kara antrenmanı performans düşürmüyor. Hatta fark yaratabiliyor. 1960'larda ve 70'lerde birlikte kara antrenmanı yavaş yavaş daha da normal hale geldi. Bazı ekipler izokinetik direnç cihazlarıyla, bazıları klasik kuvvet egzersizleriyle çalıştı. Ağırlık, mekik, şınav, barfix gibi temel hareketler elit takımların rutinine girdi. Doğu bloğu ülkelerinin sisteminde kuvvet çalışmaları da bu dönemde sık sık karşılaşılmaya ve konuşulmaya başlandı. Tabii bilim dünyasında tartışmalar bitmedi. 1980'lerde bazı araştırmalar kısa vadede fark az gibi sonuçlar verince acaba karada çalışmak boşa mı sorusu tekrar gündeme geldi. Ama burada kritik bir detay var. Programın süresi, şiddeti, nasıl planlandığı, sporcuların zaten ne kadar kuvvetli olduğu, yani kara antrenmanı işe yaramaz demek çoğu zaman yanlış kara antrenmanı işe yaramaz demek olduğunu savundular ve konuştular ve karşılaştırdılar. Ve 1990'lı yıllardan sonra da iş bambaşka bir noktaya geldi. Yüzme ergonometreleri, çekme lastikleri, yüzmeye özel makineler, daha iyi planlama yöntemleri derken kara antrenmanı elit yüzmenin vazgeçilmezi oldu. Bugün artık neredeyse her seviyede bir şekilde karada çalışma var. Hatta anketlere baktığımızda küçük yaş gruplarında üniversite düzeyine kadar takımların büyük çoğunluğu programına kara antrenmanı dahil ediyor. Gençlerde daha çok vücut ağırlığı, koordinasyon ve esneklik, elitlerde daha çok serbest ağırlık ve güç odaklı çalışmalar. Yani herkes aynı şeyi yapsın değil, yaşa ve seviyeye göre doğru kara antrenmanı fikri yerleşmiştir.
Burada bir gözlem çok çarpıcı sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Eski şampiyon yüzücülerle modern şampiyonları yan yana koyduğunuzda vücut yapısı farklı görünüyorsunuz. Günümüz yüzücüleri daha atletik, daha güçlü, daha patlayıcı görünüyor. Bu sadece genetikle açıklanamaz. Antrenman kültürü değişti. Eskiden 30 saat sadece havuz, bugün belki 20 saat havuz, birkaç saat ağırlık salonu, birkaç saat de farklı kara çalışmaları. Toplam süre benzer ama içeriği daha akıllı dağıtılmış bir düşünce modeliyle, antrenman modeliyle tasarlandı. Peki tam olarak neye sağlıyor bu kadar değerli değişimler? Neye ortaya çıkarıyor? Gelelim işin özüne. Kara antrenmanı yüzücülere 3 şey kazandırır. Daha fazla güç, daha iyi kontrol, daha dayanıklı bir beden. Yüzme dışından bakınca sürekli kulaç gibi görünen ama yarışın kaderini değiştiren anlar çok net. Start, dönüş, su altı ve finish. Bu alanlarda saniyenin küçük parçaları bile yarışın sonucunu değiştirir. Ve bu anların ortak ihtiyacı şudur: Patlayıcı kuvvet ve vücudu kontrol edebilme. Dayanıklılık tarafında da şu gibi faktörler ortaya çıkıyor. Yüzme zaten dayanıklılığı çok güçlü geliştiren bir spor ama doğru planlandığında kara çalışmaları da aerobik ve anaerobik kapasiteye katkı sağlayabiliyor. Özellikle uzun mesafe yüzücülerinde genel kondisyon için ek kara kardiyosu bazen işe yarar. Fakat burada hassas bir denge var. Aynı dönemde hem çok yüksek hacimli yüzme hem de çok yoğun kara kardiyosu eklenirse vücut fazla yüklenebilir. Bu yüzden her şeyi ekleyelim daha iyi olur mantığı genelde ters teper. Son yıllarda öne çıkan çalışma şudur: Dayanıklılık çoğunlukla havuzda gelir, karada daha çok kuvvet ve güç tarafını desteklemek, dengeyi korumak daha mantıklıdır. Hatta bazı çalışmalarda yüzmeye eklenen kuvvet antrenmanının performansa iyi yansıdığı, ekstra dayanıklılık yüklenmesinin ise bazen beklenen ek faydayı sağlamadığı görülüyor. Yani eksiği tamamlayan kara antrenmanı daha değerlidir. Gelelim kuvvet ve güce. Kuvvet antrenmanının yüzmede etkisi şöyle hayal edelim. Eğer siz suyu daha güçlü itebiliyorsanız aynı kulaçla daha fazla mesafe kat edebilirsiniz. Ya da aynı hızı daha düşük eforla sürdürebilirsiniz. Kuvvet artınca bazen kulaç frekansı düşer ama kulaç boyu artar. Bazen de iyi teknikle birlikte frekansı daha da artırıp daha hızlı gidersiniz. Üstelik kuvvet sadece kollar değil, bacak kuvveti dönüş ve çıkışta oyunu değiştirir. Duvara ne kadar iyi basarsanız, ne kadar sert ve doğru açıyla iterseniz o kadar hızlı hızlanırsınız. Sualtı dolphin ayak hem bacak gücü hem kor kontrolü ister. Yani bacak çalışmaları yüzücüyü batırır gibi espriler de vardı ve halen de bu esprileri duyabiliyoruz. Aslında doğru planla bacak gücü yüzücüyü batırmaz. Bacak gücü yüzücüyü duvardan roket gibi fırlatır. Doğru çalışmayı kullanırsak. Bir de kuvvetin dayanıklılığa dolaylı etkisi var. Çok basit bir mantık. Maksimum kuvvetiniz artarsa aynı işi yaparken artık maksimumunuzun daha küçük bir yüzdesini kullanırsınız. Bu da ne demek? Aynı hız sizi etkisi kadar yormaz. Daha az yorulunca teknik daha az bozulur. Teknik bozulmayınca su direnci artmaz. Direnç artmayınca hız korunur. Yani kuvvet sadece güçlü olayım değil, teknik bozulmadan hızlı kalayım demektir.
Esneklik ve mobilite meselesi de burada kritik bir rol oynuyor yüzücülerde. Çünkü yüzmede özellikle omuz ve ayak bileği hareketi açıklığı çok belirleyicidir. Ayak bileği yeterince point yapamıyorsan dolphin ayak verimi düşer. Omuz hareket açıklığı, rotasyon dediğimiz kısmı kısıtlıysa kulaç verimi düşer. Üstüne omuz sıkışması gibi sakatlıklar daha da kolay gelir. İyi bir kara antrenmanı programı sadece ağırlık değil, mobilite, esneklik ve stabilite içerir. Özellikle rotator cuff, skapula kontrolü, omuz çevresinin dayanıklılığını yüzücünün uzun vadede sağlıklı kalması için altın değerindedir. Çünkü gerçekçi olalım. Bir yüzücünün performansını sadece daha hızlı değil, sakatlanmadan devam edebilmek de belirler. Kara antrenmanın en büyük gizli faydalarından biri de budur. Koordinasyon ve motor kontrol tarafını da konuşalım. Yüzme karmaşık bir beceridir. Kollar, bacaklar, gövde, nefes hepsi aynı zamanlamayla çalışması gerekmektedir. Kara antrenmanı bu açıdan bir laboratuvar gibi olabilir. Denge egzersizleri, core stabilizasyon, tek ayak çalışmaları, medikal bal rotasyonları bunlar vücudun merkezini güçlendirir. Merkez güçlü olunca su içinde gövde daha stabil kalır. Gövde stabil olunca bacak ve kol kuvveti daha iyi aktarılır. Bunu şöyle düşünün. Çok güçlü bir motorunuz var ama şanzıman bozuksa güç yere aktarılamaz. Core o aktarım sistemine benzer. Güç aktarımı iyileşince kulaç daha temiz olur. Savrulma az olur. Su direnci düşer. Sonuç daha ekonomik yüzme ortaya çıkmış olur. Şimdi işin en kritik kısmı. Nöromüsküler adaptasyon, yani sinir sistemiyle kasların birlikte değişmesi, gelişmesi ve ortaya çıkan performans. Birçok kişi şunu yaşar. Kasım büyümedi ama güçlendim. Bu sinir sisteminin adaptasyonudur. Motor üniteler daha iyi devreye girer, kaslar daha senkronize çalışır, gereksiz kasılmalar azalır. Bu yüzmede neden önemli? Çünkü yüzmede gereksiz kasılma sizi boğar. Su içinde sertleşmek direnci arttırır. O yüzden güçlenmek yetmez. Doğru zamanda doğru kası kullanmak gerekir. Kara antrenmanı bunu geliştirir ve pekiştirir. Peki transfer meselesi nedir? Yani karada kazandığım güç suya ne kadar geçer? Burada iki görüş var. Bazıları en spesifik kuvvet su içinde kazanılır der. Çünkü suyun dinamiği farklıdır. Bazıları da önce karada genel kuvvet kapasitesini artır, sonra havuzda teknikle bunu suya taşı ve birleştir der. Güncel yaklaşım daha çok ikisini birleştiriyor. Karada kapasite, havuzda entegrasyon. Yani karada güçlenip havuzda o gücü doğru kulaç ve doğru zamanlamayla kullanmayı öğrenmek. Bu yüzden kuvvet antrenmanları biter bitmez hemen ölçüm yapmak bazen yanıltıcıdır. Çünkü sporcu yorgundur. Çoğu zaman birkaç hafta sonra vücut adapte olunca gerçek transfer ortaya çıkar. Başta kas ağrısı yüzünden suyu hissedemiyor olabilir. Ve hissetmediği için de gerçek performansını sergileyemez gibi dönemler olabilir. Özellikle daha önce ağırlık çalışmamış yüzücülerde, ama bu geçici bir süreçtir. Doğru planla bu güç suya daha iyi teknik olarak geri dönüş sağlayacaktır.
Uygulama tarafında da günümüzde en çok görülen şey şu. Programlar artık maraton gibi uzun kara antrenmanı değil, kısa, yoğun, hedefli oluyor. Yüksek hacimli, çok tekrarlı, uzun süreli kara antrenmanları her zaman performans getirmeyebilir. Ama kısa süreli, yüksek yoğunluklu, iyi seçilmiş egzersizlerle yapılan çalışmalar hem sprintte hem dayanıklılıkta fayda sağlayabilir. Burada antrenörlerin güzel bir mottosu vardır. Yeterince yap ama abartma. Çünkü abartınca ne olur? Ertesi gün havuzda bitkinlik, teknik bozulma, omuzlarda gereksiz yük, hatta sakatlık riski ortaya çıkar. O yüzden kara antrenmanı yüzmeyi desteklemeli, yüzmeyi öldürmemeli. Bu çok önemli bir motto. Peki pratikte neler var? Kuvvet tarafında squat, deadlift benzeri kalça dominant hareketler, lunge, itiş, çekiş, denge, barfix, row gibi sırt odaklı hareketler. Plyometriklerde kutu sıçramaları, zıplamalar, sağlık topu fırlatmaları, core'da plank versiyonları, anti rotasyonlar, kalça stabilizasyonları, denge propriocepsiyonları, tek ayak çalışmaları, mobilitede omuz, kalça, ayak bileği hepsi bir paket ama paket herkes için aynı değil. Yaşa göre, branşa göre, yarış mesafesine göre, hatta sporcunun zayıf halkasına göre değişmelidir ve değişiklik içermelidir. Sprintler daha patlayıcı ve ağır kuvvetle gidebilir. Uzun mesafeci daha çok kuvveti koruyup ekonomiyi arttıran çalışmalara ağırlık verilmelidir. Master yüzücülerde risk düşük, mobilite yüksek tutulmalıdır. Çocuklarda ise oyun gibi keyifli koordinasyon ağırlıklı ilerlemelerle bu doğru planlama yapılmalıdır. Şimdi akılda kalması için birkaç benzetme yapıp bütün konuyu bağlayalım. Birincisi, yüzücü bir tekne gibi düşünün. Teknik teknenin gövdesi, kara antrenmanı ise motoru. Gövde mükemmel ama motor zayıfsa belli bir hızın ötesine geçemezsiniz. Motor çok güçlü ama gövde verimsizse suyu köpürtürsünüz. Enerji boşa gider. En iyi sonuç ikisini birleştirmekle geçer. İyi gövde, güçlü motor. İkinci benzetmemiz ise bir orkestrayı düşünün. Kollar, bacaklar, gövde. Hepsi bir enstrüman. Biri zayıfsa melodi bozulur. Kara antrenmanı o enstrümanları güçlendirip akort etmek gibidir. Koordinasyon çalışmaları da prova gibidir. Sonuçta suya girdiğinizde daha temiz, daha akıcı bir müzik çıkar. Daha ekonomik yüzmeyle ortaya çıkar. Şimdi bir de temsili bir örnek düşünelim. 15 yaşında 100 serbest 55 saniye yüzen bir sporcu. Havuz antrenmanları düzenli ama son 15 metrede dağılıyor, dönüşleri kaybediyor, çıkışta patlayıcı değil. Antrenör diyor ki tamam, motoru büyütelim ve aktarmayı düzeltelim. Hatta 3 gün 40-45 dakikalık kara seansı. Bir gün alt vücut kuvvet artı kısa plyometrik bir çalışma. Bir gün üst vücut çekiş itiş dengesi core. Bir gün mobilite, denge, hafif patlayıcılık çalışması. İlk haftalar zor, bacaklar yanar, yanar, alışma süresi olur ama 6-8 hafta sonra dönüş itişi daha sert, su altı daha stabil, finish daha kontrollü. Sonuçta derece 55'ten 53.5'a gelir. Bu bir masal gibi durabilir ama yüzmede 1-2 saniyenin nereden geldiğini bilenler için çok tanıdık bir hikaye.
Çoğu zaman kara antrenmanının doğru etkisi ortaya çıkar ve hedeflemiş olduğunuz saniyelere ulaşmış olursunuz. Toparlıyorum. ParlaPodcast dinleyicileri, kara antrenmanı yüzmede gösteriş değil, doğru yapıldığında performansın gizli kahramanıdır. Tarihsel olarak bir ön yargıydı. Bugünse bilimsel çalışmalar ve saha deneyimiyle büyük ölçüde desteklenen bir start. Ama anahtar kelimeyi unutmayalım. Doğru planlama kara antrenmanı yüzmenin yerine geçmez, yüzmeyi tamamlar. Hedef vücuttaki kaliteyi arttırmak, havuzdaki kaliteyi arttırmak, sakatlık riskini azaltmak, çıkış dönüş gibi kritik anlarda daha patlayıcı olmak ve en önemlisi de tekniği yorgunluk altında koruyabilmek. Evet sevgili dinleyiciler, 10 yaşında, 11 yaşında, 13 yaşında, yaş hiç fark etmeksizin çocuklarımızı kara antrenmanı yapacağız diye plansız bir şekilde benchlerin altına lütfen sokmayalım. Kendilerine uygun olmayan antrenman modellerini uygulatmayalım. Güçlenmesi için yanlış metotla, yanlış planlanan antrenmanlara dahil etmeyelim. Kısa dönemli başarılar elde etmek için çocuklarımızı kullanmayalım. Doğru bir antrenman planlamasının içine doğru bir kara antrenmanı ekleyerek uzun vadeli çocuk gelişimini sağlamış oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz sayfama abone olmayı ve yayınlarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın.